Müsabaka konuk ekibin vuruşuyla başladı. Yusuf topla buluşan oyuncu ceza sahasına girmeye çalışıyor. Şık bir hareketle sıyrıldı. Yusuf ikinci pozisyonu rakibinden de sıyrıldı. Orada üçüncü bir savunma oyuncusu araya girdi. Hareketli. Penaltı noktasına doğru gelen top ve kaleci kurtarıyor. Önce köşe vuruşunda Kavaklıdere Spor gole çok yaklaştı. İşte izliyoruz pozisyonu. Orada kafa vuruşu Celal'le geldi. Sonrasında da kontratakta Kastamonu temsilcisinde Emrah'ın vuruşunun top üstten avuta gitti. Aynı dakika içinde iki kalede iki tehlike olabilir bu arada. Bir kafa vuruşu. Orta yuvarlakta. Şimdi Murat Soyarslan savunma arkasına doğru attığı top gene Yusuf koşuyor. Yusuf mücadele bırakmadı. Yusuf'un vuruşu yandan dışarı gidiyor. Çok önemli bir pozisyon. Ahmet'ten kalecisi Ümit'e. Oğuzhan. Bir top pas hatası. Gol pozisyonu olabilir. Yusuf. Yusuf çekti. Vuruşu savunmadan seken top. Karambol devam ediyor. Arka direkte yerden bir vuruş. Gene savunma. Spor. Şu ana kadar 3 net pozisyonu var Kavaklıdere Spor'un. Savunma arkasına doğru bir atak. Çok tehlikeli gol pozisyonu olabilir. Bir vuruş ve top ağlara gitti. Orada offside diye durakladı savunma bu arada. Hakem pozisyonu devam ettirdi. Feyyaz'ın vuruşunda top kaleci savunma ayak koydu. Tekrar atak geçmiş değil. Kafaya ceza sahasına doğru doldurulan top. Ceza yayında zayıf bir vuruş. Sağ kanattan gene doldurmaya çalıştılar ama son anda orada Kadir koşuyor. Kaptan Kadir birebir yakaladı. Ceza sahasına baktı. Ön direkten geçti Yusuf'un önünden. Şimdi orada Arıkan mücadeleye devam ettirmeye çalışıyor ama rakip takım topu uzaklaştı. Hakem bu arada durdurdu. Bir sarı kart çıktı. Orada itirazlar sonrasında Barışcan Yusuf'u topla buluşturdu. Orada Yusuf'un bir hareketi. Ha, sarı kartı var Yusuf'un. Yusuf'un sarı kartı var. İkinci sarı kart ve 10 kişi kalıyor Kavaklıdere Spor. Eğer notlarım beni yanıltmadıysa Yusuf. Orta sahada bir ikili mücadele bakıyoruz. Bu müdahaleye maçın hakemi Mücahit Karakurt sarı kart olarak değerlendirildi ve ikinci sarı kart sonrasında direğe doğru savunma kapağıyla uzaklaştırdı. Emrah'tan seken top çok tehlikeli bir pozisyon olabilir. Şu anda 4'e 3 geliyor konuk ekip. Sol kanatta Boğtan, arka direkte Yusuf var. Onun arkasında topla buluştu orada Emre'nin vuruşu. Orada çok güzel bir kurtarış geldi. Köşe vuruşu. Emre Çalışkan arka direkte Çakırtaş düzeltiyorum vuruşu ama güzel bir kurtarış kaleci Ulaş'tan. Kaleci Ulaş'ın yerden İsa'nın pasında hata var Yusuf. Tehlikeli geliyor şimdi konuk ekip. Gene Ulaş araya girdi. Orada Semih.
Orada bir hata. Kadir şimdi kaleci karşı karşıya. Kadir ve gol mü? Direkten döndü. %100'lük gol pozisyonunda top direkten dönüyor. Emre'den sol kanada doğru uzun bir top. Boltan indirdi. Feyyaz Yusuf. Feyyaz Furkan düzeltiyorum. Feyyaz Furkan çok uzaklardan denedi şansını. Kalenin yanından Semih ceza sahasına doğru. Kadir'e doğru. Sekti arkaya doğru. Bir karambol olabilir. Savunma son anda. Fahri ön direğe doğru. Arkaya sekti. Gol pozisyonu olabilir. Kadir vurdu savunma. Karambol devam ediyor ama konuk ekip topu ceza sahasının dışına çıkarmaya başardı ama orada bir top kaybı. Sefa sol kanat içeri doğru orta, bir kafa Celal'den. Yandan dışarı gidiyor. Etkisiz bir kafa. Seken top orada. Sefa girdi araya. Ceza sahasında Sefa. Bir vuruş üstten dışarı gidiyor. Sefa. Semih. Arka direğe doğru havalandırdı. Kaleci Ümit çıktı. Tek yumruk. Mehmet Enes. İsa. Bir kez daha ceza sahasına. Celal kafayı vurdu. Fahri. Atak devam ediyor. Fahri yerden. Kimse dokunamadı. Sefa arka direk. Bir plase dışarıya. Semih. Fahri. Ceza sahası orta, bir kafa yandan dışarıya gitti. Çok önemli bir pozisyon. Okan Gönül bu pozisyonda kafayı vuran ama sonuç alamayan isim. İşte ekranlarda Fahri. Orada Okan çok güzel hareketlendi. Kafayı da vurdu ama topu dışarıya gönderdi. Bu arada Mehmet Güven oyuna devam edemiyor gibi gözüküyor. Büyük bir şanssızlık Kavaklıdere Spor için. 85. dakikada oyuna girmişti. 88. dakikada sakatlandı. Zaten 10 kişiydi Kavaklıdere Spor. Şu anda 9 kişiyle maçı tamamlamak zorunda kalacak. Fahri topu köşe gönderine dikti. Arkadaşlarına bakıyor. Artık riskleri almış durumda Kavaklıdere Spor 1 puan için. Bir kafa Celal'den kalecinin önünde topu dışarı gönderdi. Alandaki anlaşmazlık sonucu. İsa. Oğuzhan orada top kaybı. Presle topu kazandı Kavaklıdere Spor. Bir vuruş yandan dışarıya gitti. 38. dakikadan bu yana 10 kişi oynuyordu Kavaklıdere Spor. Yusuf kırmızı kart görmüştü. 88. dakikada da Mehmet Güven oyuna sonradan girdikten sonra sakatlandı ve 9 kişi bıraktı. Ve bu arada kaleci Ümit'e de bir sarı kart çıktı. Kaleci Ümit 61. dakikada konuk ekipte kullanacak. 100. dakikayı da geride bırakıyoruz. İsa'dan ceza yayına doğru. Kafalardan seken top. Çıkmadı. Arka direğe doğru. Feyyaz savunmasına yardımcı olmaya çalışıyor.
Ve top ağlara gitti, gol! Semih atıyor. Semih atıyor, beraberlik geliyor. 90 artı 10. dakika. Bu dakikalarda gol yemeye alıştığımız Kavaklıdere Spor bu sefer golü buldu ve beraberliği sağladı. Çok istedi, çok çabaladı, hak ettiği golü buldu Kavaklıdere Spor. İşte görüyoruz Semih. Herkes orta yapmasını bekliyordu. Ama kaleye doğru müthiş bir kesme vuruş. Kaptan Gökhan. Savunma arkasına doğru gönderilen top. İsa sektirmedi. Orta sahada offside olabilir ama bayrağa gerek kalmadı. Top zaten orta gitti. Uzatmalarda derken ve maçın hakemi Mücahit Karakurt 103. dakikaya ulaştığımız anlarda karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.